Evet arkadaşlar, bugün bir Gariban Gamers videosuyla beraber daha karşınızdayız. Bugün iki ibne kardeşin bitmek bilmeyen kavgasını yaşatacağız size. Evet Caner, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, e, sağdaki zaten bana benziyor, soldaki zaten ibnenin teki. Başlayalım istersen.
Olur.
E, Çince biliyoruz zaten, okuduk, tamam.
Hemen başlayalım. Biz iki kişi oynayacağız. Evet, sıra sende.
Ver arkadaşım. E, nasıl oynadık? Bak, bak rüzgar falan varmış. O yüzden hop güm. Aa! <laughs> Hop. Aa, kafam.
Evet, şu an. <laughs>
<laughs> Dur bakayım bir. Aa! <laughs>
Oh. Rüzgar bu sefer bana karşıymış.
Evet. Hop. Atamadı. Evet sayın seyirciler.
Ee,
Bu sefer kardeşimin kafasına iki defa geçireceğim. Evet. Hop. Çat. Çat.
evet, biraz gaz yesem bakayım.
<laughs> Bu yumruk ne? Hadi be.
Oho, işte bu. Dur, iki kere ye de kafan yerine gelsin. Aa, körlü.
<laughs> Yank yank yank. Bu ne?
Aha, enerji topladım.
Aa. Canı mı fulluyormuş o?
Ay, gel gel.
Bakalım. Aa.
Ah, şunu kafana geçirirsem iyi olur. Ya.
Gülme o karıyı namına koyayım, gülme. Evet, atamadı. Sıra bende. Evet, rüzgar hesapladım. Çat. Ay altı. Bu, dur lan bu sefer. Oh.
Oh. <laughs>
Ya abi rüzgar karşı taraftan geliyor, atamıyorum ben.
Oh, aha.
Ah. İşte.
Çok oldu ya.
Dağlara taşlara gitti sayın seyirciler. Ah. Ah.
<laughs> Hadi bunu yapabilirim. Oho işte bu.
Aa, dur. <laughs> Ya, ya oğlum rüzgar benim aleyhime işliyor. Ha.
Ah şöyle.
Hadi. Ö, ama fahişesi. Ha. üç. Rüzgar. <clears throat> Atamadı. Evet arkadaşlar.
Ah ölmedim.
Bir kere daha vurmam lazım.
Abi be. Bu değmez sağlıyor.
İşte ben. İşte.
Ah başı ölme.
Evet. Bugünün garibanı Caner.
Görüşürüz.
Hadi kendinize bakın. Sakın ha sakın gariban.